Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine harika bir tarif paylaşacağım. Muzlu mozaik pasta yapıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz bisküviyle yaptığımız mozaik pastayı ben muzlu olarak yapıyorum. Bir de benim tarifimle bir denemenizi istiyorum. O yüzden bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, bildiğiniz gibi mozaik pasta için Antep fıstığı kullanılır. Ee, ben yine Antep fıstığımı kullanacağım. Şöyle yarım bardaktan biraz geçkin Antep fıstığım var. Ee, muz, iki tane muz kullanacağım. Muzlarınız ergin olması önemli. Ee, ergin tercih ederseniz daha güzel olur, daha yumuşak olur. Bir buçuk paket bisküvi kullanacağım arkadaşlar. Onun için iki paket bisküvim var. üç yüz mililitre krema, üç yüz elli gram da e, çikolata kullanıyorum. Pudingli yapmıyoruz. Ben e, bisküvili mozaik pastamı her zaman böyle çikolatalı yapıyorum. Daha lezzetli oluyor. Şimdi ocağımın yanına geçerek tarifime başlıyorum arkadaşlar. Kremamı tencereme koyarak ocağımın üzerine koydum. Kaynama noktasına gelinceye kadar kremayı ısıtıyoruz arkadaşlar. Kremam ısındı. Görüyorsunuz yanından köpükler çıkmaya başladı. Şimdi bütün çikolatamı kremaya ilave ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Çikolatalar eriyinceye kadar sürekli karıştırıyoruz. Çikolata olarak e, sütlü çikolata veya siyah acı çikolata kullanabilirsiniz. Tamamen e, damak zevkinize göre dilediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sütlü çikolata kullanarak yapıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, sürekli karıştırarak çikolatamı erittim. Görüyorsunuz kıvamını. Çok güzel eridi. Şimdi tenceremi kenara alacağım. Hemen bisküvilerimi şöyle kabımın içerisine boşaltıyorum. Diğer paketin de yarısını kullanıyorum demiştim. Evet. Yarısını koyduktan sonra bisküvileri şöyle elimizle gelişi güzel kırıyoruz.
Bütün bisküvileri kırdım. Gördüğünüz gibi şöyle irili ufaklı parçalar halinde kırdım arkadaşlar. Şimdi eritmiş olduğum çikolatayı bu kırmış olduğum bisküvilerin içerisine döküyorum. Bütün çikolatayı döktükten sonra şöyle kaşığımızla karıştıralım. Bisküvilerin hepsini iyice çikolataya bulanmasını sağlayalım. Bu arada fıstıklarımızı da ilave ediyoruz. Arkadaşlar çikolata ve bisküviyi iyice karıştırdıktan sonra şöyle kenara aldım. Yanıma da şöyle baton kek kalıbımı aldım. Üzerine streç filmle kaplıyorum. Şöyle içine bastırıyoruz tam şeklini alması için. Evet arkadaşlar, streci iki kat olarak kalıbımın içerisine koydum. Şimdi hazırlamış olduğum karışımdan şöyle kalıbın altına koyuyorum. Yarısını koyacağım. Karışımın yarısını koyduktan sonra kaşıkla iyice bastıralım arkadaşlar. Kalıbın tam böyle şeklini alabilsin. Evet. Yeterince bastırdım ve şeklini aldı. Şimdi şurada muzlarımdan kabuğunu soyuyorum. Muzu düz bir şekilde tam ortasına koyuyoruz. Evet, yetmeyeceği için şöyle bir buçuk muz kullanıyorum. Evet, diğer muzumu da bu şekilde koydum. Şimdi kalan bütün karışımı yine kalıbın içerisine ilave ediyorum arkadaşlar.
Pastamın hazırlığı bitti arkadaşlar. Mozaik pastamızın hazırlığı bu kadar. Şimdi şöyle kalan e, streç filmin parçalarıyla üzerini şu, bu şekilde örterek, gerekirse bir tane daha örtebilirsiniz. Üzerini tamamen örtelim. Buzdolabına koyuyoruz dinlendirmek için. E, donuncaya kadar buzdolabında kalacak. En az iki saat. Eğer vaktiniz varsa üç dört saat buzdolabında bekletin derim arkadaşlar. Daha sonra donduktan sonra da çıkarıp servis edebiliriz. Arkadaşlar mozaik pastam buzdolabında yeterince donduktan sonra üzerine şimdi sos hazırlıyorum. Benmari usulü çikolatalarımı eritiyorum arkadaşlar. Birinde beyaz çikolata, diğerinde de gördüğünüz gibi sütlü çikolata eritiyorum. Dilerseniz siyah çikolata da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. Çikolatalarımızı eritirken içine şöyle onar gram e, tereyağı koyuyoruz. Arkadaşlar iki çikolatam da gördüğünüz gibi bakın çok güzel akıcı bir kıvama geldi. Bu şekilde erittim. Şimdi mozaik pastamı dolaptan çıkarıyorum ve çikolatamla üzerini süslüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım mozaik pastamız nasıl olmuş. Şöyle üzerinden çıkartalım bunları. Kalıbımızdan çıkartıyoruz. Şöyle ters çeviriyorum. Ters çevirip üzerinden streç alıyoruz. Çok güzel donmuş. Hazırlamış olduğum sosları sıkma torbasına döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz çikolata ve siyah çikolata soslarımı hazırladım.
Artık pastamın
Üzerine şöyle soslarımla bu şekilde süsleyebilirim. Gelişi güzel. Bu şekilde sıkıyoruz. Siyah çikolatayı sıktıktan sonra şimdi beyaz çikolatamı sıkmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mozaik pastamızın her yerini bu şekilde siyah ve beyaz çikolatalarla süsledik. Ee, şimdi de tekrar dolaba koyacağım arkadaşlar. Üzerindeki son sıktığımız bu çikolatalar da biraz donması için yaklaşık bir saat e, ortalama arkadaşlar dolapta bekletebiliriz. Daha sonra da dilimleyerek servis edeceğiz. Arkadaşlar, muzlu mozaik pastam servise hazır. Üzerine dökmüş olduğum çikolata sosu da buzdolapta bir saat dinlenerek artık dondu. Etrafında böyle gördüğünüz gibi çiçeklerle süsledim arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Dilerseniz çilek gibi meyvelerle de süsleyip o şekilde servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım sizler için bir servis önerisi olarak. Şimdi bir dilim keserek size göstermek istiyorum dilimlenmiş halini.
Ve yine
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yorumumu katarak hazırlamış olduğum muzlu mozaik pasta tarifini paylaştım arkadaşlar. Umarım tarifimi beğendiniz ve sizler de denersiniz. Kesinlikle de denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen yorum ve beğenilerle desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.